Merhaba değerli öğrencilerim. Bu dersimizde sulu çözeltilerde asit-baz dengesi konusuna başlıyoruz. Yalnız bu konuda bir hatırlatma yapmak isterim. Arkadaşlar bu konu e, T Y T kısmında yer alan asitler, bazlar, tuzlar, oksitler konusunun devamı olduğu için o konularda bir eksiğiniz varsa önce o videoları, o dersleri halletmenizi tavsiye ediyorum. Daha sonra bu konuya geçin lütfen. Tabii önce asit ve bazları tanımlamamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi burada değişik asit baz tanımları vardır. E, klasik asit baz tanımını Arhenius yapmıştır aslında. Hidrojen içeren ve suya hidrojen iyonu verebilen maddelere asit denir arkadaşlar. Tabii bir maddenin suya hidrojen iyonu verebilmesi için zaten o hidrojen iyonuna öncesinde sahip olması gerekir. Mesela hidroklorik asit suya hidrojen iyonunu vermiştir, hidrojen suda oluşturmuştur. Sülfürik asit suya hidrojen iyonunu vermiştir, yani hidrojen suda oluşturmuştur. Zaten yapısında olan hidrojenleri kullanmıştır bunun için. Aynı şekilde suya O H iyonu verebilen maddelere de baz denir demiştik. Tabii arkadaşlar bir maddenin suya O H iyonu verebilmesi için O H iyonunu zaten baştan içermesi gerekiyor. Metalle başlayıp O H'la biten, metalle başlayıp O H'la biten maddelere biz ne demiştik? Baz demiştik arkadaşlar. İşte onlar da suda çözündüklerinde iyonlaşırlarken O H iyonlarını suya verirler. Bu sayede bazik özelliklerini gösterirler. Yani aslında suyun içerisinde zaten hidrojenler ve O H'lar birbirine eşitti. Suda asidik bir madde çözersek hidrojenleri suya vereceği için hidrojenlerin O H'lardan fazla olmasına sebep olur. Aynı şekilde baz ise de suya O H vereceği için O H'ların hidrojenlerden fazla olmasını sağlar. Bu sayede o çözeltiyi asitik ya da bazik yapar diye düşünmeliyiz. Tabi burada yeni bir tanım ortaya çıkıyor arkadaşlar. Lowry-Bronsted ya da Bronsted-Lowry diye adlandırdığımız asit baz tanımı arkadaşlar. Şimdi burada dikkat ederseniz karbondioksit gibi bir madde var. Aslında baktığınızda karbondioksite asit dememiz için hiçbir neden yok gibi gözüküyor. Çünkü arkadaşlar hidrojeni yok bir kere. Ama arkadaşlar Lowry ve Bronsted bunu araştırdıkları zaman bunu suda çözdükleri ve o suyla ilgili ölçümler yaptıklarında şunu gözlemliyorlar. Suyun içerisindeki hidrojenlerin O H'lardan fazla olduğunu, yani karbondioksit çözündükten sonra o suyun asidik hale geldiği gözlemleniyor arkadaşlar. Yani bir asit çözeltisi oluşuyor. Peki bu olay nasıl oluyor? Karbondioksitte aslında hidrojen de yok. O şöyle yapıyor arkadaşlar bu işi. Şimdi su hidrojen iyonları ve O H eksi iyonları olarak arkadaşlar parçalanıyor aslında. Eşit miktarda hidrojen ve O H oluşuyor. Karbondioksit arkadaşlar O H'ı kendine yapıştırıyor. Şimdi karbondioksit O H'ı kendine yapıştırınca ne haline dönüşüyor dikkat ederseniz? H C O üç heksi haline dönüşüyor. Karbonlar eşit. Oksijen bakın burada bir fazla çünkü o buradan geldi. Bu yapıştığı için bunu arkadaşlar bir fazla. Hidrojen de aynı şekilde buna yapıştığı için bir fazla, şunları kıyaslayacak olursa. Bu sayede H C O üç eksi iyonu oluşuyor. O H'lar harcanıyor yani. H'lar ne oluyor arkadaşlar tabii? Çözeltinin içerisinde serbest kalıyor. Çözeltinin içerisinde oluşan yeni H'lar o çözeltinin asidik olmasına neden oluyor. Yani Lowry-Bronsted'e göre arkadaşlar bir maddenin asit olabilmesi için E, illa hidrojen iyonu içermesine gerek yok. Sudaki hidrojenleri kullanarak da o çözeltiyi asidik yapıyorsa o zaman o madde asittir diye düşünüyoruz. Aynı şekilde amonyağa baktığımız zaman, bakın amonyağa baktığımız zaman buna baz demek çok zor. Baz diyemeyiz arkadaşlar. O oksijen yok, O H yok bir kere. Ama amonyak da suda çözündüğü zaman şöyle bir şey yapıyor. Suda hidrojen iyonları vardı. O H iyonları vardı. Bakınız karbondioksit O H'ları kendine yapıştırıp hidrojenleri serbest bırakmıştı. Amonyak ise arkadaşlar hidrojenleri kendine yapıştırıyor. N H dört artı iyon haline dönüşüyor. O H'ları serbest bırakıyor. Serbest kalan yeni O H'lar bu çözelti içerisindeki O H iyonları derişiminin H iyonları derişiminden daha fazla olmasını sağlıyor. Bu sayede çözelti ne olmuş oluyor arkadaşlar? Bazik özellik göstermiş oluyor. Yani amonyak Lowry ve Bronsted'e göre bir bazdır. Sebebi sudaki hidrojenleri kendine bağlayarak O H oluşturduğu içindir. Lowry ve Bronsted asit baz tanımı arkadaşlar ortaya yeni bir tanım çıkarıyor. Bu tanımda konjuge asit baz çiftleri ya da eşlenik asit baz çiftleri olacak arkadaşlar. Şimdi böyle bir iyonlaşma denkleminde dikkat ederseniz dört madde var. Bunlardan iki tanesi asit, iki tanesi baz özelliği gösteriyor ve arkadaşlar bunlar çift özelliği gösteriyorlar. Yani burada iki çift asit baz olacaktır ya da iki çift asit baz çifti meydana gelecektir. Asit bir baz bir demişiz, baz iki asit iki demişiz. Yani asit girenlerde ise onun bazı ürünlerde, baz girenlerde ise onun asidi ürünlerde olmak zorunda kalıyor arkadaşlar. Peki nedir bu tanım? Aralarında bir tane H veya bir O H farkı bulunan maddeler asit baz çiftlerini oluşturacaklar arkadaşlar. Şimdi denklemler üzerinde bunu görmek bence son derece kolay oluyor. Yapısında aynı atomlar bulunan maddeler, yani benzer elementler bulunan maddeler birbiriyle çift oluşturacaklar. Mesela şuraya baktığımız zaman arkadaşlar H F ile F, ikisinde de F olduğu için H iki O ile de H üç O artı bir çift oluşturur arkadaşlar. Peki bu çiftlerde kim asit kim bazdır? Arkadaşlar hidrojeni fazla olan, bakınız sadece bir hidrojen farkı var aralarında. Bu H F, bu F. Hidrojeni fazla olan asittir arkadaşlar. Hidrojeni az olan ise bazdır her çiftte. Bu çifte de bakalım H iki O, H üç O artı. Hidrojeni fazla olan asittir. Hidrojeni az olan bazdır arkadaşlar. Tabii şimdi bu çiftlere asit bir baz bir demek zorunda mıyız? Değiliz aslında. Ama bu çiftleri böyle adlandırabilmek için yapmışlar. Yani birinci çift kim, ikinci çift kim gösterebilmek için. O yüzden birinci çift bu, asit bir baz bir. İkinci çift bu, asit iki baz iki şeklinde yazabiliriz. Ha bunlara iki, bunlara bir deseniz de olurdu. Hiçbir e, farkı yoktur aslında. Peki alttaki denklemimizi inceleyelim. Şimdi buraya dikkat ederseniz H iki P O dört, O H, H P O dört, H iki O, bakın arkadaşlar çiftler kimler olacaktır? Birbirine iyice benzeyenler olacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla bakınız çiftlerimiz bunlardır. Peki bu çiftlerde asit kimdir, baz kimdir diye düşünecek olursak bakın bu H iki P O dört, H P O dört. Hidrojeni fazla olan asit, Hidrojeni az olan baz olacaktır. Buna birinci çift diyelim. Bu O H ile H iki O'ya bakarsanız da hidrojeni fazla olan asit, hidrojeni az olan baz olacaktır arkadaşlar. Bu da bizim ikinci çiftimiz olsun. Böylelikle bakınız çiftleri belirlemiş oluyoruz. Şimdi şurada da bu işlemi yapalım. Amonyak var, amonyum iyonu var. Bunlar bir çifttir. H iki O ile O H da başka bir çifttir. Amonyak arkadaşlar ve amonyum arasındaki çiftte hidrojeni fazla olan amonyum olduğu için asit budur. Onun bazı da budur arkadaşlar. Bu çiftte ise H iki O bakınız O H. Burada iki hidrojen var. Burada bir hidrojen var. O zaman hidrojeni fazla olan asittir. Az olan bazdır diye düşünürüz. Çiftlere istediğiniz gibi numara verebilirsiniz. Birinci çift, ikinci çift gibi olayı yazabiliriz arkadaşlar. Aşağıda bir denklemimiz daha var. Amonyum, karbonat, amonyak, bikarbonat arkadaşlar. Yine burada benzer olanlar ne olacaktır? Çift olacaktır. Amonyumla amonyak bir çifttir. Aynı şekilde karbonatla bikarbonat da başka bir çifttir arkadaşlar. Bu çiftte yine amonyum hidrojeni fazla olduğu için asit, amonyak ise bazdır. Bu çiftte ise H C O üç eksi de bakınız daha fazla hidrojen vardır C O üç eksi ikiye göre. O zaman bu asit, bu ise ne olacaktır? Baz olacaktır diye düşünürüz. Çiftleri numaralandırırsak da ben böyle numaralandırmayı tercih ettim. Siz diğerini de yapabilirdiniz. Şimdi alttakine bakacak olursak arkadaşlar, burada da çiftler bellidir. Bak karbonlu, karbonlu dikkat ederseniz arkadaşlar. Oksijen ve hidrojenleri pek dikkate almıyoruz ee, burada. Çünkü onlar zaten asitli bazlığı meydana getiriyorlar. Siz diğer atomlara bakarsanız çiftleri belirlemeniz daha kolay olur. Bunlar da başka bir çift bakın dikkat ederseniz H iki O ile H artı. Arkadaşlar yalnız buradaki fark hidrojen farkı değil dikkat ederseniz. O H farkıdır. Şimdi H artı H iki O, H iki O ile H artı arasındaki fark nedir? Burada fazladan bir oksijen var, bir hidrojen var. Demek ki fark O H farkıdır arkadaşlar. O zaman nasıl H farkı olduğu zaman mevzu H'ı fazla olan asit oluyorsa, mevzu O H farkıysa o zaman O H'ı fazla olan ne olacaktır arkadaşlar? Baz olacaktır. Baz budur, asit budur bakınız. Diğer çiftte de bak. Şimdi C O iki H C O üç. Yani burada bir fazladan oksijen var dikkat ederseniz. O iki O üç. Bir de fazladan hidrojen var. O H oldu işte arkadaşlar. Bir de eksi yük var. O da O H'ın eksi yükü. Dolayısıyla bu çiftte de baz bu, asit budur diye düşünebilirsiniz. Zaten siz arkadaşlar bir çifti belirleyip asitin kim, baz, bazın kim olduğunu belirlerseniz asitin yanındaki mutlaka baz, bazın yanındaki mutlaka asit olması lazım. İstediğiniz gibi bunları da numaralandırabilirsiniz. Hadi ben böyle yapayım. İşte asit baz çiftlerini bu şekilde belirliyoruz arkadaşlar. Lowry Bronsted tanımında.
Peki bize neler soracaklar? Ne tür sorularla karşılaşacağız arkadaşlar? Şimdi bakınız şöyle bir sorumuz var. Bir denklem verilmiş bize yine iyonlaşma denklemi bu tepkime ile ilgili olarak demiş. H F ile F eksi eşlenik asit baz çifti oluşturur. Arkadaşlar hemen çiftleri belirleyelim isterseniz. Mesela burada H F ile F birbirine benziyor. Dolayısıyla bunlar bir çifttir. Ve arkadaşlar hangisi asit hangisi bazdır diyecek olursak hidrojeni fazla olan asit, az olan bazdır diye düşünebiliriz. Yine başka bir çiftimiz daha olması gerekiyor arkadaşlar. dört madde var. O çifti de belirleyelim. O çiftte şöyle olsun. H iki O ile H üç O artı arkadaşlar bir çift oluştururlar. Burada da hidrojeni fazla olan asit, az olan baz olacağı için diğer çiftimizde de asit ve bazı bu şekilde belirleyebiliriz. Zaten arkadaşlar ilk çiftte asiti belirledikten sonra yanındaki baz olmak zorundaydı. Öyleyse H F ve F eksi eşlenik asit baz çiftini oluşturur. Doğru bir ifadedir. H iki O baz özelliği göstermiş midir? Evet arkadaşlar. H iki O bakınız az önceki denklemleri de hatırlayacak olursanız bazen asit bazen baz özelliği gösterdi arkadaşlar. İşte aslında bu H iki O'nun amfoter özellik gösterdiğini de bizi ortaya çıkartır. Çünkü asite karşı baz, baza karşı asit özelliği gösteriyorsa o zaman arkadaşlar o maddemiz ne oluyordu? Amfoter oluyordu. Bu denklemlere bakarak bu maddelerin e, amfoter olduğunu da söyleyebiliriz. Tabi burada yani sadece bu denkleme bakarak arkadaşlar H iki O'nun amfoter olduğunu söyleyemeyiz. Burada baz özelliği gösteriyor. Başka bir denklem daha olacak. Orada da asit özelliği gösterirse aynı H iki O, o zaman amfoter özellik gösterdiğini anlamış oluruz suyun diye düşünürüz. Peki H iki O H F'den bir proton almış mıdır arkadaşlar? Tabii ki almıştır. Bakınız H iki O'da H üç O'ya dönüşürken bir hidrojen alıyor. Kimden alıyor? H F'den alıyor arkadaşlar. O yüzden bu tepkim esnasında H F hidrojenini suya vermiştir. Dolayısıyla H iki O'da yani suda H F'den bir tane hidrojen bir tane proton almıştır. Niye hidrojen dememiş? Çünkü arkadaşlar H artıyı hatırlarsanız bir ya arkadaşlar burası. Elektronu kalmadığına göre sadece bir protondan oluşan maddedir. O yüzden H artıya proton iyonu da derler, protonyum da diyebilirler. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneğidir. Bir başka soruyla devam edelim arkadaşlar. Aşağıdaki ters sinir tepkimelerden yani denge tepkimelerinden hangisinde H iki O baz olarak davranmıştır arkadaşlar? Şimdi o zaman çiftleri belirleyeceğiz. H iki O'nun içinde olduğu çifti belirlesek yeterli aslında ama çiftleri belirleyeceğiz. H iki O'nun hangi özelliği gösterdiğini orada anlayacağız arkadaşlar. Şimdi bakınız H iki O O H eksi bak. Bunlar bir çifttir. Peki kim asit kim bazdır? Arkadaşlar çiftte hidrojeni fazla olan asit olacağına göre buradaki su asit özelliği göstermiştir. O H zaten kendisi baz özelliği gösterecektir. Peki buraya bakalım çiftimiz.
Yine H iki O O H eksi. O zaman arkadaşlar burada da aynı şekilde H iki O asit özelliği gösterecektir. O H çünkü bazdır zaten. Peki buraya bakalım arkadaşlar, bak H iki O H üç O artı, bu sefer çiftimiz budur dikkat ederseniz. Peki bu çiftte kim asit kim bazdır? Arkadaşlar hidrojeni fazla olan asit olacağına göre H üç O artı asittir. H iki O bu durumda baz özelliği gösterir. Yani doğru cevabımız C seçeneği olacaktır diye düşünürüz. Arkadaşlar dikkat edin, şimdi mesela bu tepkimeleri kıyasladığımız zaman biz şunu anlayabiliriz. İşte H iki O bu tepkimede asit, yani baza karşı asit. Bu tepkimede de aside karşı baz özelliği göstereceğine göre arkadaşlar e, suyun amfoter özellik gösterdiği ortaya çıkmış olacaktır. Arkadaşlar iki bin sekizde sorulmuş bir soruyla devam edelim. Bazı asit ve bazların su ile tepkimeleri şeklindedir. Buna göre bir, iki ve üç tepkime ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? İkincide oluşan H üç O artı H iki O'nun konjuge bazıdır. Arkadaşlar şimdi gelin burada çiftleri belirleyelim. Nerede? İkincide. İkincide oluşan çiftimiz H iki O ile H üç O artı, bakın bu. Hidrojeni fazla olan ne olacaktır arkadaşlar? Asit. Az olan ne olacaktır? Baz. O zaman ikincide oluşan H üç O artı H iki O'nun konjuge bazıdır. Yalan olur arkadaşlar çünkü konjuge asididir. Üçüncüde H iki O baz gibi davranmıştır. İyi. Üçüncüde de çiftleri belirleyelim. H C L ile C L bir çift, H iki O ile H üç O bir çift. Burada arkadaşlar ne olacaktır peki? H üç O artı yine asit, H iki O ise baz özelliği gösterecektir. Öyleyse üçüncüde H iki O baz gibi davranmıştır. Doğru bir ifade olur. Yani sorumuzun doğru cevabıdır arkadaşlar. Birincide H iki O baz gibi davranmıştır. Hemen düşünüyoruz. Birinciye bakıyoruz. Birincide arkadaşlar çiftimiz aslında şu, bakınız. H iki O ile O H bir çifttir. Peki bu çiftte kim asittir arkadaşlar? Hidrojeni fazla olan. Yani H iki O asit, O H ise baz gibi davranmış olacaktır birincide. Bu nedenle nedir arkadaşlar? Bu da yanlıştır. Çünkü birincide H iki O asit gibi davranmıştır. İkincide H iki O asit gibi davranmıştır. İkincide zaten H iki O'ya bakıyorum arkadaşlar. Asit gibi davranmış mıdır? Hayır. İkincide H iki O baz gibi davranmıştır. O yüzden bu da yalandır. Birincide oluşan N H dört artı yani amonyum iyonu amonyağın konjuge bazı mıdır arkadaşlar? Oradaki çifti de belirleyelim. Şöyle farklı renk bir kalemle belirleyelim arkadaşlar. Şimdi mesela N H üçte N H dört artı bir çift. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Peki bu çiftte kim asit kim bazdır? Tabii ki amonyum asittir. Amonyak ise baz özelliği gösterecektir. Zaten H iki O asitse yanındaki baz, O H bazsa yanındaki asit olması gerekiyordu. E, birincide oluşan amonyum N H üçün konjuge bazı mıdır? Hayır arkadaşlar, bakınız konjuge asitidir. O nedenle bu da yalnız yani yanlış. Yani doğru cevabımız B seçeneği olacaktır.
Değerli öğrencilerim, iki bin on L Y S ikide sorulan bir soruyla devam ediyoruz. Arkadaşlar bize ne yapmış? Yine bir tepkime vermiş bakınız. Lowry-Bronsted asit baz tanımına göre tepkimesiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Tepkime bir asit baz tepkimesi midir? Evet arkadaşlar bakın H, N H üç, baz, asidik madde falan filan gibi ne yaparız arkadaşlar? Biz bunları değerlendirebiliriz. Bu bir asit baz tepkimesidir. Tepkimede amonyak baz gibi davranır. Hemen çiftleri belirleyelim arkadaşlar. Bir çiftimiz bu. Bu çiftte hidrojeni fazla olan asit, az olan baz olacağı için o zaman amonyak baz gibi davranır. Doğrudur arkadaşlar. Tepkimede H S O dört asit gibi davranır mı? Hemen o çifti de belirleyelim. Bakınız diğer çiftimiz bu. Bu çiftte de arkadaşlar hidrojeni fazla olan H S O dört olduğu için asit, diğeri ise baz olacaktır. Zaten biz aslında buradan şunu şöyle de anlayabilirdik. Amonyak baz özelliği gösterdiğine göre yanındaki asit özelliği göstermeli. Amonyum asit özelliği gösterdiğine göre yanındaki baz özelliği göstermelidir şeklinde zaten direkt olarak düşünebilirdik. Öyleyse tepkimede H S O dört eksi asit gibi davranır. Doğru bir ifade olur arkadaşlar. Amonyum amonyağın konjuge bazı mıdır? Hemen buna bir bakalım. Arkadaşlar doğru mudur? Değildir. Çünkü amonyum aslında amonyağın konjuge bazı değil, konjuge asididir. O yüzden bu yanlış ifadedir. S O dört eksi iki ve H S O dört eksinin konjuge bazı mıdır? S O dört eksi iki. Evet arkadaşlar bakın S O dört eksi iki bu çifte H S O dördün bazı olarak davranmıştır. Bu da doğrudur. Yani doğru cevabımız D seçeneğidir. Değerli öğrencilerim, bu dersimizin sonuna geldik. Umarım Lowry-Bronsted asit baz tanımı, konjuge asit baz tanımı bunları öğrenebilmişsinizdir. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar P H, P O H kavramlarıyla devam edeceğiz. Eğer dersimizi beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın. Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Ve arkadaşlar e, bildirimleri de açarsanız bundan sonraki videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.